Vahşi kurt yıllardır köyde terör estiriyor, hayvan sahiplerine korku salıyordu. Beş yıldır bu bela ile baş etmeye çalışan bölge halkı onlarca koyun zayiat vermesine rağmen bu canavarı yakalayamıyor, kurt bir anda yıldırım gibi ortaya çıkıp sürüleri talan edip gidiyordu. Ne çoban köpekleri ne de defalarca seferber olup onu bulmak için ormana gitmeleri bir sonuç vermemişti. Fakat bir gün her şey değişmek üzereydi. Tilhan isimli bir köylü bir gün tepenin üzerinde pusuda bekleyen bu vahşi yırtıcıyı fark etti. Panik içinde sürüyü korumaya alıp kapıları kapattı. Ama alabay cinsi en sağlam köpeği Samo dışarıda kalmıştı. Köpek kurdu görmesine rağmen saldırıya geçmemiş, büyük bir cesaretle onu izliyordu. Adam tüfeğini almak için eve koştu. Bu canavarı avlayacak, tüm köyü bu dertten kurtarıp kahraman olacaktı. Ancak dışarı çıktığında gördüğü manzara karşısında şok oldu. Kurt Samo'nun üzerine doğru yürüyordu. Tuhaf bir şekilde her ikisinde de saldırganlık belirtisi yoktu. Tilhan parmağı tetikte beklerken hayvan gelip çoban köpeğinin ayaklarının önüne yattı ve ulumaya başladı. Adeta teslim olmuştu. Adam şaşkındı. Fakat bunun sebebini daha sonra anlayacaktı. Kurt birden ayağa kalkıp geldiği yöne doğru yürümeye başladı. Bir süre sonra geri dönüp tuhaf sesler çıkardı. Sanki onu takip etmelerini istiyor gibiydi. Hayvan ormanın derinliklerine doğru ilerlerken Samo onu takip ediyor, Tilhan da heyecan içinde peşlerinden gidiyordu. Vahşi yırtıcı biraz daha ilerledikten sonra derin bir çukurun önünde durup içeri baktı ve ardından biraz uzaklaşıp beklemeye başladı. Adam orada bir şey olduğunu anlamıştı. Tereddüt içinde yaklaşıp çukurdan aşağı baktığında gördükleri karşısında hazırlıksız yakalandı. İçeride iki kurt yavrusu vardı. İkilemde kalsa da içeri atlayıp yavruları çıkardı. Anneleri doğruca yanlarına gidip onları koklamaya başlamış, bir yandan da minnetle Tilhan ve Samo'ya bakıyordu. Adam her şeye rağmen bu yırtıcıya bir zarar vermek istemeyip köpeğini de alıp evine doğru yola koyuldu. O günden sonra kurt bir daha o bölgede hiç görülmedi ve hiçbir hayvan saldırıya uğramadı. Köy halkı bu durumdan mutluydu ama ne olduğunu da hiçbir zaman öğrenemediler. Bir anne yavruları uğruna hayatını tehlikeye atıp belki de en büyük düşmanından canı pahasına yardım istemeye gitmişti. Her ne kadar kendilerine büyük sorunlar çıkarmış olsa da Tilhan, vicdanını dinleyip ona yardım etmişti. Eğer en büyük düşmanınız bu şekilde yardıma ihtiyaç duysa, siz ona yardım eder miydiniz? Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyoruz.